Arkadaşlar dünkü yüzde beşlik düşüşün arkasından bugün e, borsa e, güne alıcılı başladı ve şu anda endeks yüzde iki yükselişte. Dün özellikle bankalar öncülüğünde ve e, borsada çıkan dedikodulardan sonra borsa yüzde beşlik bir düşüş göstermişti. Dün seans sonuna doğru e, devre kesici uygulandı. on sekiz sıfır beş, on sekiz sıfır sekizde bir kere e, işlem gördü. Eğer son yarım saatten önce bir devre kesici olursa arkadaşlar bilgi vermek için e, burada hani tekrar ne olacak, işlem görmeyecek, satamayacak mı? on sekiz sıfır sekizde bir kez işlem görüyor. Satmak isteyen arkadaşlar on sekiz sıfır sekizde e, Z kadar e, emir girebilirsiniz. Yani on sekiz sıfır beşe kadar emir girebilirsiniz, bilginiz olsun. H K T M bugün tavana yakın, e, biraz tavanda kaldı arkadaşlar. E, daha sonra tavanı bozdu. Grafiğine baktığımızda zaten tavanla e, bir kademe altında gidip geliyor. E, on, otuz yedi kırk ikide gördüğünüz gibi iki bin lota yakın var. otuz yedi kırk dörtte de üç bin sekiz yüz lot var. E, tam kapatmakta biraz zorluyor. Bazen kapatıyor, bir on bin yirmi bin lot oluyor ama daha sonra tekrardan düşebiliyor. Bakalım aracı kurum dağılımına bakalım. Kimler alıyor, kimler satıyor. Osmanlı Vakıf Ziraat İş Garanti Yapı Kredi, bunlar alan tarafta. Satan tarafta da Deniz, Gedik, A bir Kapital, Trive ve Almus'ta satan tarafta. İşlem hacmine bakalım arkadaşlar. Bugünkü işlem hacmi yirmi dokuz milyonluk bir işlem hacmi var. yedi yüz doksan dört bin lot satıldı. Şu anda da tavanı kapattı ama öyle tavanda yüz bin, iki yüz bin, beş yüz binlik bir lotlar yok. Ama tavanı kapatacak kadar da lot var. Satıcılar da biraz isteksiz satıyor. Hani buradan tekrardan bir dönüş olur mu? Daha gider mi? kırk yedi, kırk beşleri, kırk altıları zorlar mı diye bir düşünceler olduğunu düşün-, düşünüyorum. Alıcılar da biraz ya acaba buradan düşer mi gibi, onlar da birazcık tereddütü. Haklılar mı? Haklılar. Ee, dediğimiz gibi ben hala da devam ediyorum hissede ve tek bir lot daha satmadım. Ha, bu düşüşte alım yaptım mı? Alım da yapmadım arkadaşlar. Ama satışta yapmadım, bilginiz olsun. <clears throat> Peki, e, endekse dair diğer hisselerle de başlayalım yine. Galata Wind'de Alarko e, enerji tarafında benim en çok beğendiğim hisselerdendi. Biliyorsunuz özellikle e, P T F elektrikte P T F fiyatlarının e, tavan tavan işlem görmesi, her gün dört bin T L'ler, dört bin dolarların işlem görmesinden dolayı üçüncü çeyrek enerji hisseleri için gümbür gümbür devam ediyor. Zaten şunun şurasında on gün kaldı ve bu on günde de e, zaten e, yani Alarko için dün Yapı Kredi bir rapor yayınladı. Ben zaten burada e, sürekli diyordum Alarko e, Burada santralde kullanmış olduğu kömürü yüz dolardan hedge etti ve şu anda üç yüz kırk dolar maliyetli elektrik satıyor. Dün de Alorka'nın yayınladığı raporda bunu aynen teyit ettiler arkadaşlar. Ama ben Yapı Kredi yatırım için günaydın diyorum. Yeni uyandınız diyorum. on milyarlık bir kar beklentisi var ama ben şu anda e, kar beklentimi on milyarın üzerine çıkarttım. Yani Alorka için yaklaşık yirmi beş ila otuz lira arasında hisse başı kardan bahsediyorum arkadaşlar. Bu da muazzam bir hisse başı kar demek. Peki Galata Wind'de durum nasıl? Galata Wind'de de yine ben yenilenebilir enerji tarafında en beğendiğim hisselerden bir tanesi. Peki borsada neler oluyor arkadaşlar? Bir de ondan bahsedelim. Borsada bildiğiniz gibi arkadaşlar özellikle bankalar üzerinde V İ O P tarafında çok büyük bir senaryo yapıldı. Bu senaryoda ne yapıldı? V İ O P tarafında banka kontratları alındı ve her gün V İ O P tarafında tavan tavan yapıldı. Vadeli işlemler borsasında tavan tavan yapıldıktan sonra gittiler ya bu V İ O P tarafında yükseliyorsa normal borsada da yükseltelim dediler. Tabi her gün kazançlarını tabi V İ O P tarafında şöyle bir durum var. Ee, örnek veriyorum yüzde bir yükseliyorsa e, hissede ya da kontratınız yüzde on kazanıyorsunuz. on katı kazanıyorsunuz. Yüzde, bakın bir yatırıyorsun, yüzde bir yükselse on katı kazanıyorsunuz. Şöyle de bir kredili bir işlem senaryosu var. on bin liralık işlemde yüz bin liralık işlem yapabiliyorsunuz. Alım satım yapabiliyorsunuz. Böyle de bir imkanınız var. Tabi burada bir teminat e, o durumu var. Sen kâra geçtikçe teminat azaltımı yapabiliyorsun. Örnek veriyorum. on bin liralık işlem yapacaksın. Teminatını da gösterdin. Senin elindeki aldığın kontrat yükseldikçe teminatını azaltabiliyorsun. Azalttığın teminat da yani blokeden bıraktığın parayı ne yapıyorsun? Gidiyorsun borsa tarafında aynı hisseyi aynı hisseyi de alabiliyorsun. Böyle de bankalara tavan tavan yaptırdılar. Peki nasıl bozuldu bu senaryo? Benim altı gün önce atmış olduğum bir tweet vardı arkadaşlar. Buradan size göstermek istiyorum. Akbank çalışanları, mensupları, tekavüt sandığı bir satış yayınladı. Bundan bakın borsa düşmeden, çökmeden yaklaşık üç dört saat önce dedi ki Akbank on sekiz doksan dört yetmiş üç fiyattan, bakın tavanda en, en yüksek fiyattan yüz elli milyonluk hisse satışı yaptı. Kurumsal tarafta bakın Akbank çalışanları sandığı vakfı yüz elli milyonluk bir hisse satışı yaptı. Buradan panikleyen, bu senaryoyu yapanlar buradan panikledi ve dedi ki aa kurumsal tarafta satış geliyor ve küçük yatırımcıyı da paniklettiler aynı şekilde ve bu domino etkisi yarattı. Bundan dolayı da hisseler özellikle banka hisselerinde arka arkaya düşüşler görse ve hepsi bir anda taban oldu arkadaşlar. Ben olayın böyle olduğunu düşünüyorum. Farklı görüş olabilir, farklı senaryoda olabilir. Ama benim hissettiğim, benim gördüğüm e, deneyimlere de dayanarak ben bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Bakalım borsa birazcık e, saldı arkadaşlar. yüzde ikinin üzerinde, şu an yüzde bir nokta yetmiş altıda.
H K T M tavanda, e, bakalım e, en son bakalım dört bin sekiz yüz.